Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz Harikalar Diyarı'na. Sabah sabah kümesi ben yine indim. <laughs> Keyfimiz yerinde çok şükür. Daha dün temeli bitirdik yani. En azından eşelemeyi bitirdim arkadaşlar. İşler tamam. Tuğlaları böyle dizdim içini doldurmasınlar diye. Biraz doldurmuşlar ama tam dolduramamışlar. Buradan sonrası yıkıma başlayacağız. Çünkü burada sadece biz tuğlaların izini yaptık. Tabi bitmedi çalışma. Altını düzlemektir, bunun ne bileyim düzlüğüdür, yamukluğudur falan derken bayağı aslında işimiz var arkadaşlar. Ama yıkım için en azından bir iz yapmış olduk. Bundan sonrasında yıkmaya başlıyoruz. Bir yandan da yapmaya başlıyoruz. Bugün sabah sabah ilk işim şu an tavşanlara hemen yem vermem gerekecek. Hayvanlar aç. En çok tavşanlarımız aç. Bütün tavuklar da peşime geliyor. Çünkü bütün sürü aç. Ama birazcık beklemelisiniz. Bak önümüz Ramazan. Bugün oruç tutsanız ne olur ki yani? Ha? Dur. Civciv geliştirme yemi. Neden aldık? Bunu kekliklere yedireceğiz arkadaşlar. Süryaz'dan biliyorsunuz tamamen doğal yem yediriyorum. Ama keklikler yiyemiyor. Bıldırcınlar ve keklikler için aslında aldık. İkisi de bunlardan çok rahat yiyecek. Biri piliç geliştirme, biri de birinci dönem yumurta yemi. Bu yumurta yemini de civcivlerin ilk çıkımında vereceğiz. Protein değerleri yüksek, hızlı gelişimlerini sağlıyor. Bakalım hele. Tavşanlarımıza dün birileri erişte, erişte bırakmış. Hayır. Bak geldik. Kümesin önündeydi. Güzel erişte bırakmışlar. Tavuk da yer bunu. Ama tavşanlar daha severek yer. Biraz da tavşanları erişte de götürelim, olmaz mı? Tavuklar ben rahat duramayacak gibi ama olsun. Şöyle birazcık yem alalım. Azıcık da erişte alalım, olmaz mı abi? Tortum'dan gelmiş. Tortum yazıyor ama üstünde. Teşekkür ediyorum. Komşu ilçemiz bizim. Eğer oradan geldiyse sağ olun. <laughs> Teşekkürler. Kim bıraktı bilmiyorum. Ama bırakandan Allah razı olsun. En azından düşünmüş. Zayıflatmaktansa getirmiş bize, hayvanlara yedirelim. Teşekkürler. Bayağı da var. Tavşanlar böyle hamur işlerini çok seviyor. Mesela ekmek falan da çok iyi yerler tavşanlar. Ben şimdi birazcık böyle vereceğim. Ama tavuklar da deneyek mi? Bakın. Alan kaçar muhtemelen bunu. <laughs> Aynen. Alan yedir abi bak. Tamam. <laughs> Size yem veremem ki ama şimdi veremem. Birazdan vereceğim çocuklar. Durun.
Bakalım yiyecek miler? Al. Al. Allah Allah, erişte yemiyor musunuz siz? Yersiniz. Yedin işte. Ha, yemi istiyorlar şu an. Daha çok yem istiyorlar anladığım kadarıyla. Böyle etrafa sepelim. Yerler. Al. <laughs> Her yere tünel kazmışsınız. E, havalar ya ısındı. Fazla da iki güne, iki güne sizi burayı komple boşaltacağım arkadaşlar. İki güne aynen. Nasip olursa. Bugün cuma. Hayırlı cumalar bu arada. Yarın da cumartesi, belki yarın boşaltabilirim ama kümesi de yıkmamız lazım. Bugün bir de onu düşünüyorum ben ya. Kümes de yıkılacak. Çok erişte verdim size, yeter. Diğer erişteler diğerlerine artık. Şöyle biraz da yem vereyim. İçerideki sürüye veremedik hala. Ha. Ulan siz ne kadar tatlısınız siz ya. Tamam. Gerisi de içerideki sürü. Burayı boşaltacağım da sonra ne yapacağım pek bilmiyorum arkadaş. Bir hayvan düşünüyorum buraya da nasıl bir hayvan getirsek acaba? <laughs> La ben sana gözleri yerim, ben sizi kulaklar yerim, ben sizi kulaklar yerim hala. Canım benim. Hele buna bak, ponçik geldi. Ponçik nere? Çok tatlısınız siz.
Hades. Sen, sen ne yapıyorsun sen? Sen, sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gogo. Gogo ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun Gogo? Gogo. Gogo. Ne yapıyorsun sen kızım benim? Aşkım benim, aşkım, aşkım. Aşkım git. Git Gogo git. Hades. Hades. Aha. Hades Karadayı'dan sopayı insanlar. Ya bakayım sen ne yapıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz böyle? Ha. Gel. Gel aslanım gel. Gel otur gel. Maşallah maşallah. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun sen kızım? Oğlum benim. Ha. Tamam hadi git. Git. <laughs> Tamam. Hadi. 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 Bıldırcınlarımın yeri çok güzel oldu demiştiniz yani. <laughs> O kadar mutlular ki sıçrayıp hoplayıp oynuyorlar. Baksanıza. Ne kadar keyifler yerinde, çok şükür. Bir tek yumurta alamadık halen daha. Halen bekliyorum. Havalar çok sıcak gitmiyor çünkü. Jumbo yumurtası sipariş ettik. Jumbo Kıbrıs karışık. Bıldırcın yumurtaları istedim. Geliyor inşallah. <laughs> Yakında videosunu da çekeriz. İlerleyen birkaç gün içerisinde. Onları da bakayım makineye yükleyeceğim arkadaşlar. Ama buradakiler çok tatlı oldu. Aynı ortamı öbür kümesi de öbür kafesi de yapmak istiyorum. Babam bundan sonra şuraya bir tane böyle bir şey koydu. Üstüne ot falan attı. İçinde yatsınlar diye. Şu follo birazcık canlatmışız ileri doğru. Ama güzel olmuş. Şunun içinde bir tane bıldırcın var, öyle duruyor. Çok yaklaşmayacağım. Şu boruyla çok güzel oynuyorlar. Girip çıkmaları falan insana bayağı huzur veriyor yani. Bak bak. Hep oradan geçiyorlar zaten. <laughs> Şimdi emek verdiğiniz zaman, elinizle yaptığınız zaman bir de onlara kullandığını gördünüz mü hayvanların? İşte o zaman diyorsunuz ki olmuş. Tamam. Başardım diyorsunuz. O hayvanların o mutluluğu ve neşesi, o boruyla oynamaları, şu küçücük boruya insanı ne kadar mutlu edebilir diye düşünmeyin. Harbiden çok mutlu oluyorsunuz. Bak. Aynen. Nasıl geçti ama. Maşallah. <laughs> İşte bak bak. Biri geliyor, biri geçiyor. Biri geçiyor, birisi öbür tarafta baba. Oyun parkı gibi oynuyorlar. Hemen kutunun arkasından gördüm kapağını, kaçırtma. Erkeğimiz biraz fazla. iki üç tane erkek var burada. Maalesef daha fazla olmasını isterdim. Erkeğin değil, dişini. Ama çok yok. Böyle sürekli oyun oynuyorlar. Sevdiler abi burayı. Çok sevdiler. Canlarım benim ya. Yaklaşmayacağım. Mavici bıldırcınlar mavi yumurta salıyor ya, çok hassas. Diğer bıldırcınlar gibi değil. Yani hassası da şu şekilde. Herhalde ki yeri sürekli sıcak olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü burayı aldıktan sonra bir tanesini hemen kaybettik. Yani tuhaf ama gitti bir tanesi hemen. Ertesi gün ölü vermiş. Bıldırcın öyle kolay kolay hasta olan bir hayvan değil. Ama oldu mu da gidiyor demek ki. Sonra bir, biraz araştırdım. Mavi bıldırcınlar birazcık yani süs tavuğu tarzında aslında. O yüzden böyle bir sıkıntı var. Ama normal bir bıldırcın mümkün değil. Bir sorun yaşamazsınız. Mavici bir bıldırcın da besleyecekseniz mavi yumurta salan, ona da ayrı bir kafes yapın. Yani benim gibi şimdi buraya açık havada demek ki çok fazla randıman vermiyor. Zaten kışın biliyorsunuz daha fazlaydı benim maviciler ama bunlar biraz kaybedince şuraya almıştım ısınsınlar diye. Sonra da şimdi tekrar hava ısınınca dışarı aldım. Sıcakta bir problem olmuyor arkadaşlar. Balkonda, evde bakacaksanız haberiniz olsun. Şimdilik bu kadardı. Bıldırcınlarla daha video çekeceğim. Bu sadece bu videonun içerisinde sadece merak eden arkadaşlarımız için göstermek istedim. Yoksa bıldırcınlarla içerik üretmeye başlıyoruz. Daha burada değişiklik yapmak istediğim şeyler de var. Onlar yumurtalarını bekliyorum en çok da. <laughs> Gurk tavuğumuzu dışarıda yakalamak bana iyi geldi abi. Güzel. Tam istediğimiz gibi hemen yumurtalara bu dışarıda yem yerken, keyfine bakarken kontrol etme şansımız var. Bakayım. Bayağı bir yumurta koymuşuz altına. Da boş dolu kontrolü yapar mıyım? Yapmak istiyorum açıkçası. Dolu gibiler de şu koşamalara bir bakayım abi. Koşamalar boşsa çıkartalım. Aynen ya. Aldı hayvan boşuna ne eziyet çekir. Heh, iki tane koşama yumurtamız boş zaten. İçe de bakayım başka neler var. Diğerleri dolu gibime gelir. Bak hepsi oluşmaya başlamış, çok güzel. Buradan kontrol edemiyorum. Bir bak bir dakika. Şöyle yapacağım. Bak. O bir kere dolu. Aha o da dolu. Ee, çok güzel. Baksana hep dolu. Çok iyi. Hiç diğerlerine bakmama gerek yok. Yumurtalarımız dolu abi. <laughs> Şu yumurtalar artık yok. Bunlar boş. Serama demek ki becerememiş. Şimdi yuvayı değiştirdik ama bakalım şimdi becerebilecek mi? Onu da ayrı bir mesele ya. Gurkumuzun yeri muhteşem olmuş. He. Tam istediğimiz gibi. Geçen videoda dedim ya, istesem de buraya düşüremezdim. Ben istemeden kendisi buraya yattı. Böyle merak edenler var. Kendisi güzel bir kırma gurk tavuğu. Bileziği de var. Ayağına bilezik de takmıştık. Hafif paçaları var. Sultan kırması bu arada. Muhtemel Ataks'la çiftleşmiş olabilir.
Ama kaliteli abi şimdi bak. Tüylerin rengine bakar mısın? Maşallah. Çok iyi bir anne olacağını düşünüyorum. Çünkü tam orijinal bir köy tavuğu. Kızım gidip yumurtalara yatar mısın artık? Lütfen. Hadi yeter. Bir gurk tavuğu on beş dakika dışarıda gezebilir. Ha, on beş dakika içerisinde ama su geri döner yumurtalarına. Sizler de mesela bazı arkadaşlar böyle kasada falan yatırıyorsunuz ya. Günde bir kez olmak üzere bir on beş dakika hayvan dışarı bırakabilirsiniz. Gurkların geneli öyle arkadaşlar. Ama daha fazlasına gitmeyin. Ve günde bir kez kalkıyorlar. Akşama dek de yumurtaları aralıklı olarak makinede mesela iki saatte bir ya. O öyle değil. Gurk tavukları genelde en fazla günde iki üç kez falan çeviriyorlar. O da ayaklarıyla böyle sağa sola oynatarak. Değil mi kızım benim? Değil mi? O ne kadar su içtim lan? Doymuyorsun da. <laughs> Senin canın yerim, doyma. Hayvandaki dışkıyı görüyor musunuz mu? Hayvan çünkü yirmi dört saat tutuyor kendini, sonra dışarı çıkıyor. Biz bu gurk tavuğuna ne yapalım biliyor musunuz? Bugün bir bakayım, araştırayım biraz, bakın var mı sağda solda. Biraz toprak getirelim, eşinsin bu hayvan ya. Hatta odun külü bulabilir miyim? Bir bakayım, ofiste vardır belki. Odun külüyle birlikte getirip burada yapıp sergileyelim. Tamam. Bak videoyu kaçırmayın. Gel hem de orada anlatayım size. Bitlenmez de hayvanımız. Güzel de bir eşinme alanı oluşturmuş oluruz. Ben seni çok sevdim ha. Hiç böyle yakından da görmemiştim seni kızım. Maşallah sana. Nefes alarak yesen iyi olur. <laughs> Nefes almıyor yerken. Ama çok seviyorlar yemi, görüyor musunuz? Ne kadar mutlu o yemi yerken. Bizim bu sonki yem çok iyi çıktı ya. Çok sevdim bu yemi. <laughs> Bir de benden konuşmuyor mu? Ben bunu kıttayım ben ya. Ama yuvası da çok güzel ya. Tam ev olmuş ya. Tam ev, buraya bak ya. <laughs> Senin villan mı var burada? Sen buraya villa mı yaptıydın la? Ha? Bak hele bak. Şimdi aslında karnı doydu. Bir eşinmek istiyor. Şu diplerde hafif toprak var aslında, eşinebilir. Sana bir, bir kum banyosu getireceğiz. Şimdi yapmaya kalksam boşuna yapacağız. Çünkü gidip yatacak. Eşinmeden yatacak. Süresi dolmak üzere. Ama yarın veya öbürsü gün yaparsak en azından belki yakalarız dışarı çıktığı zamanı. Bir de o var tabi. Bir bakayım saat kaçta dışarı çıktı. Muhtemelen yarın bu saatlerde tekrardan çıkacak. dokuz buçuk saat arkadaşlar. Tam dokuz buçukta dışarı çıkmış. Demek ki yarın yine dokuz buçukta dışarıdasın sen ha. Aha da gidiyor aslanım benim. Aha da gidiyor. Ha baba. Korkumu cinayetinde şey. Ay senin maşallah. Hadi git yat. İki tanesini de eksik en azından. Şimdi rahatsız etmeyeceğim onu. Sağ olsun en azından. Bizi tanıyor. Öbür grup tavuklar gibi değil. Sürümde Saygı göstereceğim bir tavuk olacak kendisi. Bir de güzel bir annelik yaparsa daha çok saygı gösterecek gibiyim arkadaşlar. Umarım güzel bir çıkım alırız. Umarım güzel bir şey görürüm. Gurk tavuğumuzun yumurtalarını kontrol ettik. üç beş tanesine baktım. Hepsine dokunmadım. Doluluğu gördüm. Zaten karışık sürümün yumurtalarının daha önce dedim yüzde doksanı doludur. <laughs> Çok fazla horozumuz var. Karışık sürü projem benim en azından. beş yıllık bir proje oldu. Çünkü şu an yani neredeyse çok arkadaşımıza gönderdik. Çok şükür hepsi çok memnun. Çok iyi çıkımlar alınıyor. İyi ki de becermişiz abi. Çok tatlı civcivler alacağımı düşünüyorum. Birlikte göreceğiz. Birlikte bakacağız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Evet, bugün biraz kısa oldu. Farkındayım. Şimdi aşağıda karşı tarafı bir tasarladık zaten kafamızda. Ama şimdi burayı yıkmaya başlayınca burada sökülmesi gereken şeyler var. Çoğu yer vidalı, tamam mı? O yüzden babam dedi ki ben bir ön hazırlık yapayım, sonra sökelim. Yoksa ben bugün buraya var ya pataçüte girecektim. Vayroz dayroz. Hepiniz çok merak ediyor musunuz bu arada kümesin nasıl olacağını? Ben iç planını sizlere göstereceğim. Orayı yıkarken gösteririm muhtemelen. Yanımda getireyim kağıtları, kendim çizdim. Dış planından da bahsedeceğim. Nasip olursa. Nasıl bir ortam oluşturacağımıza. Yani çok çafçaflı bir şey beklemeyin. Yani beklentinizi çok yükseltmeyin. Çok böyle lüks, bir değişik bir şey yapmayacağım. Soğuk bir iklimde yaşayan tavuklar için bir kümes yapacağım şimdilik. Lüks işine sonrasında gireriz. Sizlerle birlikte inşallah. Biti falan var mı onlara bir bakayım. Çok şükür şimdilik bir sıkıntı yok gibi. Tamam. Hadesini bırakacağım sana, tamam. Hadi git bak. Canım benim. Bir şey yapmadık ki ama artistlik yapmayı bırak Hades. Hani tor çekmiştik ki dışarı çıkmasınlar ya. Aferin bak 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 gördün. Boşuna çekmişim. Akıllıysa bir tavuk her şekilde işini görüyor. Dışarı çıkmayı başarmış. O kadar da uğraştık. Yani burnun üstünde durup dışarı atlamayı başarıyor. Bu ayam cemani kırması, beyaz ayam cemani bu arada. <laughs> Kırma ama çok güzel. Yakış. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.